Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Otomata teorisi serimize kaldığımız yerden bağlamdan bağımsız dil bilgisi konusuyla devam ediyoruz. Önceki konumuzda dil bilgisi ve diller konusunu anlatmaya çalışmıştım sizlere ve onunla ilgili önceki videoda sorular çözmüştüm. Örnek soru çözümü yapmaya çalışmıştım. O videoya erişmek isterseniz sağ üstteki karta tıklayarak erişebilirsiniz veya istediğiniz konuya erişmek isterseniz oynatma listesini açabilirsiniz. Oradan istediğiniz konuyu seçebilirsiniz. Fazla lafı uzatmadan başlayalım. Dediğim gibi <clears throat> dil bilgisi ve diller konusunda bu konudan bahsetmiştik ama hani üzerinden geçmiştik. Burada daha detaylı bir şekilde ele almaya çalışacağız arkadaşlar. Burada hani önemli kısım şurayı bilseniz yeterli. Hani ne önemi var gibisinden. Burada <clears throat> bağlamdan bağımsız dil bilgisi ve diller, bu dilleri tanıyan makine modeli. Yani neyi? Programlama dilleri, derleyiciler, yorumlayıcılar, söz dizim çözümleyiciler, aritmetik deyimler. Bu dilleri tanıyan makine modeli bilgisayar bilimleri mühendisliği açısından önem taşıyor. Bu konuda hani ne işimize yarayacak gibisinden düşünen arkadaşlar varsa hani burada onları bir cevap niteliğinde yazıyor arkadaşlar. Bir dörtlü de demiş. Zaten arkadaşlar bunları gördük. Hani buraya okuyabilirsiniz. Ben fazla kavram karmaşasına girmek istemiyorum. Örneğe geçmek istiyorum. Zaten örnekte hani bunları anlayabilirsiniz az çok. Hani burada nelerin tanımlı olduğunu, burada türeteceğimiz şeyin işte S'ler sadece S'ten oluşmuş mesela. A yok, B yok vesaire. Burada da aradaki harfler, yani neler kullanıldığını bu şeyi türetilirken onu söylüyor. Tümceler türetilirken. Mesela S'ten ne oluşabiliyormuş? S artı S elde edilebiliyormuş. S eksi S, işte S yıldız S, S bölü S, parantez içerisinde S ya da S yerine V ve C, yani uç simgede yazılabiliyormuş. Burada ilk örneğe bakıp arkadaşlar hemen geçmek istiyorum. Diğerleri birbirinin aynısı zaten. S yerine mesela S yıldız S yazılmış. Sonra ne yapılmış? Buradaki S yerine parantezde S yazılmış arkadaşlar. Daha sonrasında tekrar burada sağdan bir türetme görüyoruz galiba. Yani burada karışık bir türetme gerçi. Soldan da yapmış bir yandan. Neyse oraya karıştırmayayım şimdilik. Ne yapmış? Bu içerideki S'e de arkadaşlar S eksi S yazmış. Daha sonrasında şuradaki S yerine direkt uç durum olan V'yi yazmış. Görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> İçerideki S'ler için birine V yazmış arkadaşlar. Diğerine de C yazmış ve en sonunda mesela şunu elde etmiş. Bunun gibi arkadaşlar bir sürü şekilde elde edilebilecek yol var. Bildiğiniz gibi bir sürü kombinasyon var. Elde edilebilir. Burada başka bir örnek var. Mesela S'ten içerisinde A'nın bulunduğu bir yere A ve D'lerden oluşuyor. Böyle bir gidiş var.
A'ya baktığımızda A'da gene A ve D oluşturuluyor ya da D tek başına oluşturuluyor ya da buradan B ve C'lerle B'ye gidiliyor. B'de ise B ve C'lerden ya da sadece C'lerden ya da hiçbir şey konmadan, yani şurada uç durum niyetine kullanılabilir bu lambda. Yani bitirmek için kullanılabiliyor. Bu lambda da olmasaydı zaten bitemezdi bu <laughs> ve oluşturulacak şey. Burada arkadaşlar bakarsak neyi görebiliyoruz? Mesela A'ya geldiğimizde şu ilk durumda arkadaşlar D'lerin sayısı A'lardan fazla. Bunu görebiliyoruz. Buradaki kısma baktığımızda mesela A'ya geldik. D'lerle A'lar tekrar eşit artacak. Hala D'ler üstte bir fazlalığı var en azından. Ya da D'leri direkt A'sız arttırabiliyoruz. Bu bize neyi gösteriyor? D'lerin sayısının A'ların sayısından fazla olduğunu garanti gösteriyor. Neden? Çünkü şurada da B'ye gidiyor. Artık B ve C'lerle ilgili işlem yapıyor. Dolayısıyla D'lerin sayısı arkadaşlar A'dan fazladır. Bunu söyleyebiliriz ve en az bir A vardır. 2 de D vardır diyebiliriz. Peki B ve C kısmına bakacak olursak bu arada nasıl olmuş arkadaşlar? A burada içe doğru bir büyüme söz konusu. Yani A'nın yerine B gelirse hani B'den sonra B ve C'ler geliyor. B ve C'ler, B'lerden sonra C'ler. Yani bizim sıralamamız A, B, C, D. D en sonunda. D en uçta olduğu için en sonda olacak. Yani A, B, C, D şeklinde olması lazım. Onu unutmayalım. Buraya geldiğimizde ne olacak? B ve C'ler. Buraya gelirken gene aynı şekil. Bakın C'ler B'lerden fazla. Burada eşit gitseler bile şurada fazlalığı koruyor. En kötü durumda şuraya gelip C'ler her türlü B'den fazla. Bir de bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten aşağıda da bunu tanımlamış. Hani A, B, C ve D'lerden oluşmuş. Hepsinin bakın N, M, K, P diye şey yapılmış, yazılmış sayıları. Birbirinden bağımsız yani sayıları. Hepsine en az bir tane var denilmiş ama bu hani daha da iyileştirilip şöyle de denebilirdi. İşte A'lardan ve B'lerden en az bir tane var. D'lerden ve C'lerden de en az iki tane var gibisinden denebilirdi. Neyse burada ne demiş işte başka? D'ler A'lardan fazla ve C'ler de B'lerden fazla. Bunu söylemek istemiş bu örnekte. Geçiyorum bir sonraki örneğe. <clears throat> Bu örnekte X ve Y var arkadaşlar. X ve Y ayrı şey yapılmış. X sol tarafımızı türetecek. Y de sağ tarafımızı. Y'ye bakarsak arkadaşlar burada direkt Y ne yapmış? Direkt bir uç durum ve kendisine dönüyor. Yani Y en uçta C olacak. Bir kere bunu söyleyelim. A, B, C'lerden oluşmuş. En uçta C olacak. A ve B'nin sıralamasına baktığımızda gördüğünüz gibi hep B A'dan sonra geliyor. Burada da A, B A'dan sonra geliyor. Şurada bir Z'ye gitme durumu var. Orada da sadece B geliyor. Ki buraya gelse bile A'dan sonra B geliyor. Yani sıralamamız A, B, C şeklinde olmalı. Şimdi burada başka neyi görüyoruz? Ona bakalım.
Burada B'lerin sayısı A'ların 2 katı. Burada da 2 katı. Burada da hani uç durum oluşturursa 2 katı. Peki şuraya baktığımızda Z'ye geldiğimizde sadece B'yi koyabiliyoruz. Yani A koyamıyoruz. Dolayısıyla biz garanti şunu diyebiliriz. B'lerin sayısı A'ların 2 katından fazladır. Yani en az 2 katı kadardır diyebiliriz. Çünkü neden? Şunu seçeriz direkt 2 katı olur. En az 2 katı kadardır. C'lerin sayısı zaten tamamen bağımsız A ve B'lerden. C'yi katmaya gerek yok. B'lerin sayısı A'ların sayısından 2 katından fazladır. Neden? Çünkü hani şuradan gitmiş olsak burada istediğimiz kadar B getirip B'lerin sayısını arttırabiliriz. Ya da tekrar X'e dönüyoruz. Bu sefer ne oluyor? Hani A'ların sayısını da tekrar arttırabiliyoruz. Garip bir artış oluyor ama B'ler her türlü iki katından fazla olmuş oluyor buna bakacak olursanız. Dolayısıyla sıralamamız A, B, C şeklinde oluyor ve A'ların sayısı yani en az 1A, en az 1C, evet C'de bir tane olması gerekiyor. En az 2B de diyebiliriz bu arada buraya. Ama işte yani yazmamışlar. Bunun yerine ne yazmışlar? B'lerin sayısı A'ların iki katına ya eşit ya da fazladır. Az önce ispatını da yaptık zaten. Bu örnek de bu şekildeydi arkadaşlar. Geçiyoruz bir sonraki örneğe. Burada da ne yapılmış? 0 ve 1'lerden oluşturulmuş. S'te nasıl? İşte 0S0, 1S1, 0A0, 1A1 şeklinde. A'da ise 0A1, 1A0, 0, 1, 1, 0. Burada şimdi hemen dikkatinizi çekecek olay şurası olabilir arkadaşlar. Bakın S'teyken başında ne varsa sonunda da o var. 0'a 0, 1'e 1, 0'a 0, 1'e 1. Hani A'ya geçerken bile aynı şekilde. Ama A'ya geçtiğimizde başında ne varsa sonunda tümleyeni var. Yani 0 varsa 1 var, 1 varsa 0 var, 0 varsa 1 var, 1 varsa 0 var. Bu şekilde. Bu bize aslında bir ipucu arkadaşlar. Burada türetilen şeylere baktığımızda artık nasıl türetildiğini göstermeyeceğim. Ya da buradan ilk örnekte bir bakalım şimdilik. Mesela 0S0 kullanılmış. Daha sonrasında 1A1 kullanılmış. A'ya geçtikten sonra da arkadaşlar ne kullanılacak? 0A1 kullanılmış. 0A1 kullanıldıktan sonra da 1-0 kullanılmış. Şuradan görebiliyoruz. Şimdi A'ya gelene kadar arkadaşlar biz A'ya nerede geliyorduk? Yani A'ya şurada geliyoruz. A'ya gelene kadar başta ne varsa sonunda da o var. Yani bir ayna görüntüsü şeklinde, reverse alınmış şekilde görebiliyoruz. Ama A'ya geldikten sonra arkadaşlar, mesela şurada ilk defa A geldi. Buraya da A geldikten sonra burada 0 var, burada 1 var. Yani A geldikten sonra ne geliyorsa tersi geliyor. Dolayısıyla hepsini aynı şekilde arkadaşlar. Yarısına kadar aldığımızda bakın 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1. Demek ki burada A'ya gelmiş artık. Daha sonrasında hepsi birbirinin tersi olacak şekilde. Yani nasıl denebilir? UV'lerden oluşuyorsa daha sonrasında V'nin tersinin reverse'ü ve U'nun reverse'ü.
şeklinde tanımlanmış. Bu tanımlama biraz kafa karıştırıcı ama siz benim şuradaki dediğim şekli anlayabilirseniz yorumunuzu kendiniz yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Türetme ağaçlarına geldik arkadaşlar. Türetme ağaçları da nasıl desem bu ürettiğimiz şeyleri üretmemizi sağlıyor. Ha, kullanıyor muyuz? Yani ben sınavda türetme ağacıyla ilgili bir soru gördüğümü hatırlamıyorum ama siz tabii dediğim gibi ben görmedim diye siz de görmeyeceksiniz diye bir şey yok. Dolayısıyla önemli diyebiliriz. Yani öğrenelim en azından. Nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela hatta direkt örneğe mi gidelim? Evet, örneğe gidelim. Şuradaki örneği aklınıza tutun bu örneği. Çünkü bunun üzerinden yapacağız. Şimdi mesela türetme ağacında şöyle yapılıyor arkadaşlar. S'ten ne üretebiliyorduk az önceki örnekte? 0S0. S'ten başka ne üretebiliyoruz? İşte 1S1 de üretebiliyoruz. Yani S'in altına ağaç dallanıyor. Yani çam ağacı gibi oluyor biraz galiba. Yani öyle diyebiliriz. Sonra S'ten ne üretebiliyoruz? 0A0. Hala bir hani uç duruma ulaşamadık. Hala bir türetme şeyi var. İkinci durumda buraya yani burada bitirmemiş aslında. Şurada da aynısını yapmamış. Şuraya bakmak daha mantıklı olabilir. Hani örneği göstermek amacıyla. 0S0 üretmiş S'ten. Sonra buradaki içerideki S'ten de 0S0. İçerideki S'ten 1S1. İçerideki S'ten 0A0 ve A yerine de 1 0 yazmış. Şimdi burada nasıl hani yazdık arkadaşlar. Bundan sonra hani nasıl stringimizi oluşturuyoruz? Şuradan. Şuradan başlıyoruz. 0, 0, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0. İşte şöyle arkadaşlar hani şey üzerinde göstermek gerekirse, evet bu rengini nereden değiştiriyoruz bilmiyorum da neyse anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yani yukarıdan aşağı bu şekilde şöyle dolanıyor arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz zaten S'lerde olan yerlerde başta ve sondakiler aynı. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi. Belki işte pardon, bu başka bir sorun çözümü de olabilir. Çünkü A'larda böyle bir çözüm yok. Evet, bu başka bir şeyin çözümü olması lazım. A'larda çünkü 1 ve 0'lı şekilde vardı. Az önceki soruyu buraya uyarlarsak hani burası işte 0 ise burası 1 de orada. Hani şu son durum benziyor ama şu burada belki bir yanlışlık olabilir, emin değilim. Az önceki örneğe benzettiler tabii. Başka örnek de olabilir. Ama az önceki örneği kullandıklarını düşünüyordum. Neyse çok uzatmayalım arkadaşlar. Yani bu şekilde türetilip şeylere göre hani en sonunda string'i oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada tanımı verilmiş. Ben tanım üzerinde çok fazla durmayacağım. Buraları okuyabilirsiniz. Biraz yavaş geçiyorum. Okumak isteyen arkadaşlar varsa okuyabilirler bu kısmı durdurup. Soldan ve sağdan türetme.
Bu kısımlara geçeceğiz şimdi. Soldan ve sağdan türetme aslında arkadaşlar yani türettiğiniz yere göre değişiyor. Şimdi mesela burada bir örneğimiz var. Bunu nasıl türetebiliriz? Öncelikle arkadaşlar şu kısmın tamamı, şu deyimin tamamına S demiş. Tamam mı? S dedikten sonra bunu ikiye ayırmış. Nereden ikiye ayırmış? Yıldızlı kısımda. Hani bu ikisi artık iki şey. Buraya ayırmış ve bunların her birine tekrar S demiş. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi S demiş. Buraya da yıldızla ayırmış. Yani aslında parçalarını ayıracağız arkadaşlar burada. Daha sonra ne yapılmış? Bu sol kısım için gidecek olursak bu kısmın tamamına S deyip şu parantezleri de ayırmış arkadaşlar. Bu şekilde şu kısımda. Daha sonrasında ne yapmış? Bu kısmı S demiş, bu kısmı S demiş. Buraya da artı. Hani şu artılar, parantezler, yıldızlar, bunları ayırıyoruz. S burada, S burada. Araya da artı gelmiş. En sonunda arkadaşlar S neyi temsil ediyor? V'yi. Buradaki S neyi temsil ediyor? C'yi. Bunları arkadaşlar birleştirirseniz V artı C parantez bir de yıldız. Hani buradan yukarı doğru çıkarsanız bu kısmı elde etmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde burada da öyle. Ne yapmış? Tamamına S demiş. Parantezleri almış. Daha sonrasında ortadaki şeyden ayırmış. Eksiden ayırmış. Buraya S demiş. Buraya S demiş. Buraya V deyip C demiş. Birleştirince V eksi C gelmiş. Bu şekilde. Burada arkadaşlar soldan ve sağdan türetilmeye bakacak olursak mesela elimizde şöyle bir şey var. Bunu nasıl soldan türetebiliyoruz? Soldan türetmek için arkadaşlar ilk önce soldaki kısmı bitirip sonra sağdaki kısma geçmek aslında. Hani olay bundan ibaret. Ne yapılmış? Gene az önceki, yani şu yukarıdaki örneğe bakacak olursak ne yapılmış arkadaşlar? S yıldız. Burada S yerine ne yazılmış? Parantezli S. Az önceki örnekte vardı hatırlarsanız. Parantezli S yazılmış. Sonra buradaki S yerine arkadaşlar ne yazabiliyorduk? S artı S yazabiliyorduk. Şu az önceki örnekte. Aynen şuradaki kısmı yaptı arkadaşlar. Sonrasındaki buradaki her bir S neyi temsil ediyor? V. Burası da neyi temsil ediyor? C'yi temsil ediyor. Yani bu kısmı türetti. Bu kısmı türettikten sonra sıra sağdaki kısma geldi. Sağdaki kısım için gene parantezi almış. Daha sonra S eksi S yazmış bu sefer. Hani S artı S falan da yazabilirdi. Sonra S yerine V, diğer S yerine de C yazmış. Bu şekilde soldan türetmiş oldu. Neden? İlk önce sol kısmı, bakın sol kısmı bitirdi, sonra sağ kısmı. Yani şurada sol kısmı bitirdi, sağ kısma geçti. Buradan da onu türetti. Sağdan türetmede arkadaşlar bu sefer ilk başta sağ kısmı yapacağız. Yani şu sonda yaptığımız işlemleri aslında başta yapıyoruz. Parantez alıyoruz. S eksi S, S eksi C, V eksi C oluyor sonra. Sonra buraya geçiyor. Buraya parantez alıyor ve diğer işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar şurada bu arada bir yıldız olması lazım. Şurada yıldız var çünkü orada unutulmuş. Bu şekilde türetilebiliyor.
Bunlar da benzer örnekler arkadaşlar. Böyle bir durum olduğunda genelde ortadan ikiye bölün. Türetme ağacında göstermek için. Ortadan ikiye böldüğünüzde şu kalan kısmı S deyin, tamam mı? Aynen şuradan mesela S deyin. Burayı da arkadaşlar şuraya göre ikiye bölün. İkiye böldükten sonra burada ne kalmış? V kalmış. Direkt yazıyorsunuz. Sonra bu içerisine S deyip parantezlerle ayırabilirsiniz. Sonra her birine S diyeceksiniz. Aradaki eksi yazacaksınız. V ve C yazacaksınız. Bu kısma geldiğimizde ise bu kısmı da buradaki yıldızdan bölebilirsiniz. Ki öyle bölünmüş zaten. Buraya V diyeceğiz. Daha sonrasında buranın tamamını S deyip parantezlerle ayırıp S artı S, buradan da V ve C'yi getirebiliriz. Türetme ağacını bu şekilde yapılabilir arkadaşlar. Bu da aynı örneğin soldan ve sağdan türetilmesi. Gene dediğim gibi soldan türetilirken ilk önce sol kısım burada tam şu noktada bitirilmiş, görmüş olduğunuz gibi. Sonra sağ kısım türetilmiş. Burada da ilk önce nerede? Tam şu noktada galiba. Nerede? Tam göremedim. Evet, şu noktada bitirilmiş. Sağ kısmın türetilmesi, sonra da sol kısım türetilmeye başlamış. Evet, dil bilgisinin yalınlaştırılması kısmına geldik. Burada yararlı ve yararsız değişkenler var arkadaşlar. Yani yararlı ve yararsız değişkenler. Yararsız değişkenleri biz istemiyoruz arkadaşlar. Onları atabiliriz. Burada biraz bekliyorum bu slaytlar üzerinde okuyabilirsiniz diye. Buradan az önceki slaytı bilmiyorum ama şeyde arkadaşlar burada yararlı değişken olabilmesi için şunu diyeyim, sürekli git gel yaptım, kusura bakmayın arkadaşlar, aklıma sürekli farklı şey geldi. Biz yararlı değişkenlerin şeyde kalmasını istiyoruz. Yararsız değişkenleri de atmaya çalışıyoruz. Çünkü yararsız değişken işimize yaramıyor haliyle, isminden anlaşılacağı gibi. Burada baktığımızda arkadaşlar yararlı değişken olabilmesi için iki şart var. Bu kısım önemli. Gerçekten hani bu kısma bakabilirsiniz. Yararlı değişken olması için ne olması gerekiyormuş? Birinci kural, bu değişkenden başlanarak en az bir uç simge türetilebilmesi. Bu değişken uç simge üretilebiliyor mu? Yani şu da var mesela. Sadece U'ya gitmesi gerek değil. Bak zaten bunu yazmış. Dilin bir tümcüsü olması şartı değil. Yani mesela başka bir yere gider, o da bir uç simge ulaşır. Bu da bir aslında hani uç simge türetebiliyor anlamına gelir kısmen. O yüzden zaten örnekte onu da göreceğiz arkadaşlar. Bu kuralı sağladıktan sonra ikinci olarak da hani ilk yararsız değişkenden attıktan sonra geriye kalanlarla başlangıçtaki değişkenimizden bunlara ulaşabiliyor muyuz? Buna bakacağız aslında arkadaşlar. Eğer ulaşabiliyorsak onlar kalmaya devam edecek. Bunlar yararlı değişken diyeceğiz. Eğer ulaşamıyorsak onları da atacağız. Bunlar da yararsız değişken diyeceğiz. Bu kısımları gene atlıyorum. Burada algoritmalar falan var. Ben direkt örnek üzerinde anlatmaya çalışacağım size. Ve sonrasında da videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir dil, yani Burada yararlı ve yararsız değişkenleri şey yapacağız, ayırt edeceğiz. Öncelikli kuralımız neydi arkadaşlar? Bir uç duruma gidilebiliyor mu? İlk önce o kuralı, birinci kuralı deniyoruz. S zaten başlangıç arkadaşlar. S'ten bakıyoruz. B'ye gitmiş. B ne yapıyor? Yani burada normalde bir uç duruma gitme yok ama ne yapmış? B'ye gitmiş. B'de bir uç duruma gidebiliyor mu? Evet, gidiyor. Buradan B uç duruma ulaşabiliyor. Yani S'e şu anlık ellemiyoruz. A'ya baktığımızda arkadaşlar, A'ya baktığımızda ne yapıyor A? Kendisine geliyor ya da F'ye gidiyor. F'ye gittiğimizde F bir uç durum üretiyor mu? Üretiyor. O zaman A'da kalabilir şimdilik. İlk kural için A geçti. S de geçti. B'ye baktığımızda B zaten direkt uç durum üretiyor. Bu hemen geçti yani. C'ye baktığımızda arkadaşlar C ne yapıyor? C kendisine gidiyor ya da D'ye gidiyor. Kendisine gitmesi bir anlam ifade etmiyor. D'nin ne yaptığına bakalım. D de C'ye gidiyor ya da kendisine gidiyor. Yani bunlar ikisi kendi aralarında bir şey yapıyor. Bir döngüye girmişler yani. Ortamdan bağımsız kendi aralarında parti veriyorlar yani. Herkesten bağımsız bir şekilde. Yani olayla alakaları yok bunların, fark ettiyseniz zaten. Bu buna gidiyor, bu da buna gidiyor. Yani bir kere C'ye girdiniz mi döngüye giriyorsunuz aslında. Yani bunu fark edebilirsiniz. Dolayısıyla yani C bir uç duruma ulaşamıyor. Yararsız bir değişken ilk kuraldan elendi C. D de aynı şekilde, D'ye de bakacak olursak burada B'ye de gidiyor ama hani içerisinde sadece B'ye gitmiyor. Sadece B'ye gitse sıkıntı yok. Ama ne yapıyor? D'ye de ya kendisine de gidiyor. Kendisi de bir çıkmazda zaten. O yüzden olmuyor yani. Burası sadece B olsaydı olurdu. Sıkıntı olmaz. O zaman C'de bir çıkışa ulaşabiliyor diyebilirdik. Dolayısıyla C ve D burada yararsız değişken olarak bulundu şimdiye kadar arkadaşlar. E'ye bakalım. E ne yapmış? A'ya gidebiliyormuş. A ne yapar? A da F'ye gider. F'den de uç durum üretebilir. Veya şuradan da büyük ihtimal geliyor. B uç durum üretiyor. S de üretiyor. Hani bir şekilde A da üretiyor. E şimdilik bizimle. Adadan ayrılan bir isim değil yani. F'ye baktığımızda arkadaşlar F zaten uç durum üretiyor. F'de kalabilir. Yani C ve D gidiyor ilk turda arkadaşlar. Aramızdan ayrılan isimler oluyor C ve D. Cemal ve Demet olsun <laughs> isimleri de. Bu arada arkadaşlar bunlar C ve D gittiği için şöyle yapıyoruz. Biz C ve D'yi hayatımızdan çıkarıyoruz artık. Tamamıyla hani onları hayatımızdan çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız? C ve D'yi artık görmezden geleceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? C ile D'nin bulunduğu her şeyi çıkartacağız. Burada C mi var? O zaman burayı tamamen at. Hani şu değil yani. A, C mi durumlardan biri? C'yi çıkar, A'ya gitsin. Hayır. İkisi de gidiyor. Sen C ile birlikte miydin? O zaman sen de gidiyorsun A. Kusura bakma diyoruz. Yollarımızı ayırıyoruz. Yani bu durum yok oluyor. İşte C ile D ile ilişkisi olan var mı? Aha, burada mesela B var. Bu durum da gidiyor mesela. Başka var mı? Başka da yok gibi. Bir sonraki duruma, ikinci durumu kontrol etmeye bu şekilde geçiyoruz. İkinci duruma geçtiğimizde arkadaşlar dediğim şeyleri çıkarttıktan sonra ne kalıyor geriye?
S bu şekilde kalıyor. A, B, E, F. Tabii B'nin de tek durumu kalmış. İkinci durumda kontrolümüz neydi? Başlangıçtan bu duruma direkt bir geçiş var mı diye bakıyoruz. Yani başlangıçtan bu durumlara erişebiliyor muyuz diye bakacağız. S'ye zaten S, bu arada az önceki yerde S'yi boş boşuna kontrol etmiş olabilir. S zaten başlangıç durumu. Bir an onu da kontrol ettim. Burada A'ya baktığımızda arkadaşlar A'ya ulaşabiliyor muyuz S'den? Mesela B'ye gidiyoruz. B ne yapıyor? Direkt uç durum üretiyor. Ya da S tekrar ediyor B ile. Yani S sadece B'ye gidebiliyor şu an. Şu an baktığımızda aslında cevap çıktı yani. Ne A'ya ulaşabiliyoruz S'den, ne E'ye ulaşabiliyoruz, ne de F'ye ulaşabiliyoruz. Hani B'den A'ya ya da E'ye, F'ye falan ulaşabilseydik duruma göre bakacaktık. Hani A'ya ulaşabilseydik kalırdı. Ama yani B sadece uç durum üretiyor. O C durumu çıktıktan sonra. Dolayısıyla S'den sadece B'ye ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla sadece B yararlı bir değişken oluyor. Sadeleştirmiş oluruz. Yalınlaştırmış oluruz aslında arkadaşlar burada. Dolayısıyla yararsız simge değişken arkadaşlar işte burada da A, E ve F elenmiş oluyor. Adaya veda eden, ikinci turda veda eden isimler oluyor. Dolayısıyla en son bu kısım kalmış oluyor arkadaşlar. Evet, bağlamdan bağımsız dil bilgisi konusunda anlatacaklarım bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.